كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Yalan söyleme. Şu yalan mevzusu var ya, ocak batırır, ocak. Ocak batırır yalan. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam alemlerin efendisine sordular. Müslüman zina eder mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki eder. Eder anlamında değil. Olur, bir hataya düşer, yapabilir anlamında. Müslüman hırsızlık yapar mı? Yapar. Yapabilir anlamında. O hataya düşebilir. Müslüman yalan söyler mi? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ayağa kalktı. 3 defa asla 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 dedi. Al bakalım. Müslüman yalan söylemez arkadaş. Kişi yalan söyleye söyleye Allah indinde kezzap yazılır. Kezzap ne demek? Yalancı. Öyle böyle yalancı değil. Ağzında yalan yuva yapıyor adam. Yuva. Adam kardeşim 10 lafından 9'u yalan, bir tanesi de muallakta yani. Böyle adamlar var. Yani hakikaten ben şaşırıyorum. Adam gözümün içine baka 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 yalan söylüyor ya. Gözümün içine bakıyor bir de. Ya ben var ya böyle ağzım açık bakıyorum ya. Diyorum içimden ya diyorum bir insan bunu nasıl yapabilir ya? Bir Müslüman bir adamın gözünün içine baka baka nasıl yalan söyleyebilir? Benim aklım almıyor. Nefret ederim yalandan. Bir adamın da yalanını gördüm mü o adamdan bir soğuyorum kardeşim. O adamdan bir tiksiniyorum. Evet, açık konuşuyorum arkadaş. Müslüman yalan söylemez. Münafıklık alamettir. Yalan. Bir adam yalan söylüyorsa o adamda münafıklık alameti var. Arkadaş, yalan kafir işi. Yalan kafir işi. Bizim o dost edindiğimiz adamlar. El mer'u ma'a men ehabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Hadis. O sevdiğin adamlara dikkat et. Kafirlerle işin olmasın kardeşim. Onların işi gücü yalan. Onların işi gücü dümen, sahtekarlık. He? Bak az önce bir haberde gördüm. Ben de ana haber bültenine döndüm kardeşim ya. Allah Allah. Tam evden çıkacaktım az önce. Haberlere gözüm takıldı. Baktım şey diyor. Geçen Fenerbahçe Olympiakos'ta mı oynamıştı? Her neyse. Olympiakos'un başkanı maçtan sonra açıklama yapıyormuş. Yapmış daha doğrusu, gördüm de. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Evimizde kazandık. Bak. Görüyor musun adamı? Adam İstanbul'u diyor. Evimiz diyor. Adam hala İstanbul'u kardeşim Konstantinopolis olarak görüyor. Evimizde kazandık, çok mutluyuz.
Fener'in rövanş maçı var mı? He? Var mı? Bilen var mı? Ben de sana Fenerbahçe eğer o rövanşı alıp da orada bu lafı yedirmezse onları ben kalıplarına tüküreyim ben. Evet arkadaş. Ya adam İstanbul'a geliyor. İstanbul. Fatih Sultan Muhammed Han Hazretleri kılıç hakkıyla aldı. Kılıç. Ama bir tane kafiri zulmen öldürmedi. Dokunmadı bile. Ona rağmen bak bu gavurlar ne diyor? İstanbul bizim evimiz diyor. Biz diyor kendi evimizde diyor Fenerbahçe'yi yendik diyor. Görüyor musun gavuru? O sevdiğin, özendiğin gavur. Avrupalı gavur. Bak nasıl yalan söylüyor. Yalan işte da. Yalan ne yapıyor? Kendi taraftarlarını cezbediyor. Kafirler böyledir. Kafirler Müslümanlara hakaret ederek oy toplar. Türkiye'de böyle bir şey yok. Bak o Biden mıdır, Bidon mudur nedir? Ne dedi? Başa gelelim işte Türkiye'yle bilmem, Türkiye'yi şöyle yapacağız, Türkiye'yi böyle yapacağız, Türkiye'yi şöyle yapacağız. Her neyse anladınız yani. Bak görüyor musun adamın vaadini? Nasıl yalan söylüyor, nasıl kandırıyor milleti? Müslümanlar üzerinden kandırıyor, Müslümanlar üzerine oynuyor. Arkadaş böyle bir şey yok ya. Ha, bu iş futbol meselesi değil ha. Ben burada futbol şey yapmıyorum. Bana ne? Ne hali varsa görsün. Ama iş buraya gelirse İstanbul'u, bizim şehrimizi, Eba Eyyub el Ensari Hazretleri, Allah Allah, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı Altay evinde misafir etmiş. Cennet mekan, Sultan Abdülhamid Han Hazretleri, Kanuni Sultan Süleyman, Yavuz Sultan Selim Hazretleri. Bu kadar evliyaullah var. Onların yattığı toprağa adam diyor benim evim diyor. Biz evimizi yendik diyor. Görüyor musun? Utanmaz, namussuz, şerif. Allah belasını versin. Amin. Amin diyeyim be kardeşim ya. Amin. Allah Allah sesiniz çıksın ya. Adam bana ne, ben Fenerbahçe düşünmüyorum ha. Fener'de değilim Allah muhafaza. Neyse. <laughs> Ekmek spor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Takım bakım tutmayın oğlum. Boşlar onlar. Neyse. Adam işte kardeşim orada bak laf Fenerbahçe'ye dokunuş için ben konuşmadım ha. Bana ne Fener'den? Adam orada dedi ki İstanbul bizim evimiz kardeşim. İstanbul Roma dedi. İstanbul Roma toprağı dedi. İstanbul dedi. İstanbul değil. İstanbul İstanbul böyle bir işkence görmedi arkadaş. Konstantinopolis diyor adam bayrak sallıyor. Ya. Ve maalesef biz Müslümanlar da bir top için, bir kıyafet için, bir saç stili için o kafirlerin yolundan gidiyoruz. O kafirlerin izinden gidiyoruz. Bugün Yunan adaları Türklerle dolu. Türk nereye gidiyor? Yunanistan'a tatile gidiyorum. Lan kaç yüzyıl Osmanlı Yunanistan'ı bir vali idare etti ya. Bir vali ya. 400 sene mi 500 sene mi ne ya? Bir vali tek bir adamla ya. Vali o da ya şey değil yani hani böyle bilmem başbakan, cumhurbaşkanı değil, hayır. Bir tane vali. Şu anda vali Türkiye'de bir şehre bakıyor. Koskoca Yunanistan'a bir valiyle baktı ama bugün o Yunanistan'ın itleri kalkmışlar bugün Türkiye'ye neler neler söylüyorlar. E işte Müslüman aciz, Müslüman zayıf, Müslümanın sesi çıkmıyor ki. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Hani diyordu ya kıybacı vuracağım, kıybacı vuracağım, kıybacı diyordu he. Biliyorsunuz onu.
Türkiye eşek olmuş, kırbacı vuruyorlar. Kimse kusura bakmasın arkadaş, sesimizi çıkartacağız. Ses çıkarmazsak kafirler tepemize biner. Vallahi biner, fırsat kolluyorlar kardeşim ya. Fırsat kolluyorlar. 15 Temmuz gecesinde sınırda PKK, PYD, FETÖ, DAEŞ bekliyordu orada. Sınırda bir şey olsa sınırdan gireceklerdi. Belgelerle, kayıtlarla belli belli. Bekliyorlar kardeşim, şu ülkenin başına bela gelse. Abi bir tane neyse ismi lazım değil işte. Haysiyetsizin biri var. Diyor kardeşim bu ülkede diyor çok büyük bir deprem olması lazım. Felaket olması lazım. Müslümanların yok olması lazım. Adam böyle açıklama yaptı ya. Adam böyle röportaj verdi. Ya büyük bir deprem olacak, işte yüz binlerce kişi ölecek diyor. Şu Müslümanlardan bir temizlenelim diye adam röportaj verdi. Röportaj verdi ha televizyona. Ya. He işte. Allah Fener'e de selamet versin. Amin. Amin. Orada yenmezlerse de var ya, hatırlatın burada onlara bir saydıralım bir güzel. Ha kardeşim yani bizi memleketi rezil etmesinler. Allah Allah. Neyse geçelim bu nasihati. Yalan söylemedik, Fener'e bağladık. Allah'ım ya Rabbim ya. Tövbe estağfurullah. Neyse biz Allah için konuştuk. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nahmeduhu ve nusalli ala resulil kerim. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya Hayran Nasirin. Uzaktan yakından gelen kulların var. Attıkları her adıma kabul olmuş bir hac, bir umre sevabı ver ya Rabbi. Amin. Sohbetimizi dergâh izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Amin. Evlerimizi namaz kılınan ev eyle. Amin. Evlerimizi oruçtan <laughs> ev eyle. Amin. Evlerimizi zikir çekilen ev eyle. Amin. Evlerimizi razı olduğun evler eyle ya Rabbi. Amin. Hastalara şifa ver. Amin. Dertlere deva ver. Amin. Borçlara eda ver. Amin. İşlere hayırlı iş ver. Amin. Eşlere hayırlı eş ver. Amin. Keşke şu dua da yapılsaydı da amin deseydik de içinden geçiren bir kardeşimiz varsa o dua da yapılmış gibi kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ordumuza güç ver. Amin. Ordumuza kuvvet ver. Amin. Ordumuzun başını ehli sünnet komutanı nasip eyle ya Rabbi. Amin. PKK, PYD, FETÖ, DAEŞ bunları kahru perişan eyle ya Rabbi. Amin. Memleketimizde göz olanın gözünü çıkar. Amin. Aklı olanın aklını al ya Rabbi. Amin. Amerika, İngiltere, Hollanda, Belçika ne kadar İslam düşmanı varsa ya Rabbi hidayetleri mümkünse hidayet nasip eyle. Amin. Ya Rabbi hidayetleri mümkün değilse kahhar sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Amin. Bizlere de Rahman ve Rahim sıfatına muamele eyle ya Rabbi. Amin. Az önce ismini okuduğumuz merhumlar, şehitlerimizin ve vefat eden yakınlarımızın ruhuna buyurun bir kelime-i şehadet. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah fi kulli lemhatin ve nefesin adede ma vesiyehu ilmullah. Allah, Allah, Allah Celle Celaluhu ya Rabbel Alemin. Allah Celle Celaluhu kabirlerini göz alabilince genişlesin. Amin. Seyyiatlarını hasenata tebdil etsin. Amin.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin ve ala ali kullin ecmaine velhamdülillahi rabbil alemin. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi
Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin nebiyyül ümmi
el habibil alil kadri
el habibi alil kadri el azimil cahi
el azimil cahi ve ala alihi ve sahbihi
ve ala alihi ve sahbihi.
Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbelallahu barakallahu ila şerefin nebi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel kiramil Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina.